War Selection, GLP Worlds tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir gerçek zamanlı strateji RTS oyunudur.
Of! Şimdi oldu işte.
Neyin ne oldu ortaya çıksın amına.
PC platformunda bulunan oynaması ücretsiz bir oyundur.
5 tane ev var sanırım. Ayakkabı gibi güçlendireyim ya.
Oyun, gerçek zamanlı strateji ve uygarlık kurma mekaniğinin bir karışımını içeriyor ve oyunculara kendi şehirlerini inşa etme ve yönetme, kaynakları toplama, teknolojileri araştırma ve diğer oyunculara karşı savaşmak için orduları eğitme fırsatı sunuyor. Oyunda, Taş Devri'nden başlayarak 7 farklı çağdan birini seçebilir ve o çağa ait bir medeniyeti yönetebilirsiniz.
Burada hiçbir şey yok ya. Maden maden. Nasıl?
Bende var abi.
Oyuncuların kaynak yönetimi, stratejik karar verme ve taktik savaşı dengelemesini gerektiren hem makro hem de mikro yönetimin unsurlarını içerir.
Bende kaplan var burada, baş belası.
Oyunda 4 ana kaynak türü vardır: yiyecek, ağaç, taş ve demir. Bu kaynaklar, bina inşa etmek, araştırma yapmak, birim üretmek ve çağ atlamak için gereklidir. Kaynak toplamak için işçi birimleri kullanılır. İşçilerin verimliliği, binaların yakınlığına ve arazinin durumuna bağlıdır.
Adamını yolladı buraya.
Benimkinde var. Benim bir kat bir yurdaladık. Bunu izliyor benim beyzi anasını avradını amına aslarına girişeceğim şimdi.
War Selection'ın benzersiz yönlerinden biri, dinamik ve gelişen oynanışıdır. Oyun Taş Devri'nde başlıyor ve Tunç Devri, Orta Çağ, Dünya Savaşları ve hatta gelecek dahil olmak üzere farklı tarihsel dönemlerde ilerliyor. Çağlar değiştikçe oyuncular yeni teknolojilere, birimlere ve yapılara erişim kazanarak farklı stratejilere ve oyun tarzlarına ulaşabilir. Oyunda ekonomiye odaklanmak, erken dönemde başlangıç atlarını kullanarak düşmanı taciz etmek ve orta geç dönemde son at birimini kullanarak at saldırısı yapmak bir taktik olabilir.
Yerim ne diyor ya?
Bu strateji, hem kaynak toplamada hem de savaşta avantaj sağlar. Ayrıca atlar, kuleler ve duvarlar gibi savunmalara karşı etkilidir.
Ben yarrak gibi oldum, gelişemiyorum.
İyi günün göremiyoruz ki.
<laughs> Eyvallah abi, zatı muhterem çıkmak diyorsun. Sabır altında izliyor. Ya bir de mamut bulmuş. Aman <laughs> koyduğumun çocukları nereden denk getirdiyse. Çirkacağım ya.
Ekonomiye odaklanmak için bol miktarda işçi üretmeli ve farklı kaynak türlerini toplamalısınız. Yiyecek, ağaç, taş ve demir, bina inşa etmek, araştırma yapmak, birim üretmek ve çağ atlamak için gereklidir.
Odun fena değil. Yiyecek de artıyor.
Savaş seçimi, oyuncuları insanlık tarihinde bir yolculuğa çıkararak çeşitli dönemleri ve çatışmaları deneyimlemelerini sağlar. Bundan dolayı oyunda sıralı şekilde çağlar bulunmaktadır.
Biraz maden kasalım.
Bu çağlar, Taş Devri, Bakır Devri, Tunç Devri, Demir Devri, Orta Çağ, Endüstriyel Çağ, Modern Çağ şeklinde sıralanır.
Bu sefer af yok Osman.
Sikeceğiz, sikeceğiz.
Her çağda farklı ülkeleri veya kültürleri temsil edebilir ve onların özel birimlerini, binalarını ve araştırmalarını kullanabilirsiniz. Örneğin, Orta Çağ'da Türkiye'yi seçerseniz, Yeniçeriler, Akıncılar, Topçu ve Kervansaray gibi birim ve binalara sahip olursunuz.
Böyle manzaralı yere yapayım adamlara evi.
Her medeniyetin kendine özgü özellikleri ve özel bonusları vardır. Örneğin, Türkiye, Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasını devralarak Yeniçeriler gibi güçlü birimlere sahiptir. Ayrıca, Türkiye'nin binaları daha az yer kaplar ve daha fazla nüfus sağlar.
Odun konusunda zayıfız ama.
Ananı siktim şimdi timsahın anlamına koyacağım.
Ben şuraya bir çörekleneyim ya.
Türkiye, uzun menzilli keskin nişancılar, hafif toplar, havanlar ve buharlı çıkarma gemileri gibi güçlü birimlere sahiptir. Rusya ise soğuk iklimde daha iyi performans gösterir ve daha fazla kaynak toplayabilir. Almanya ise tank ve uçak üretiminde avantajlıdır.
Osman odun gönderebilecek misin bana?
Nasıl gönderiyorduk abi?
F1'e basıyordun. Mitranın üstüne tıklıyorsun. Yok.
F1.
Mitranın üstüne tıklıyorsun. Oradan odun ya da
Aa tamam. Attım 500.
Et istiyorum.
Efendim?
Et istiyorum.
Yok.
Ananı siktim şimdi. Amına kodumun çocuğu bize saldırıyor.
Benim hiç adamım yok abi. Şu anda adam basmadım.
Oyunda farklı oyun modları bulunmaktadır. Bunlardan bazıları şunlardır. Hayatta kalma, düşman ordularına karşı hayatta kalmanız gereken bir mod. Serbest oyun, her oyuncunun kendi kurallarını belirleyebildiği bir mod. Dereceli oyun 1 vs 1 ve 2 vs 2 oyuncuların sıralamalarını belirleyen rekabetçi bir mod. Halat çekme, oyuncuların karşı tarafın üssünü yok etmeye çalıştığı bir mod. Takım maçı, oyuncuların takımlara ayrıldığı ve birlikte savaştığı bir mod. Kıyamet, en az toprak sahibi olan oyuncuların meteorlarla bombalandığı, sona kalan tek oyuncunun kazandığı bir mod. Oyun modları güncelleme ve geliştirmelerle artabilir veya azalabilir.
Durumun ne Osman?
Çok iyi.
Nasıl çok iyi lan? Gelişmemişsin daha. Aynı yerde sekiyorsun.
Şu an geliştirmeye kodum da. Keyfim gıcır. Adamlar hiçbir yarram yiyemez şu an bana.
Allah Allah.
O derece. Çok tehlikeli.
Adam sekrajon ya. Vallahi billahi. Dale.
A few moments later.
Bence buna gerek yok. Direkt gelişmeye geçelim. Etimize gitmesin boşuna.
Oyunda 62 oyuncuya kadar çok oyunculu modun yanı sıra tek oyunculu modda bulunmaktadır.
Bir saattir ben de şey yapıyorum. Bronz demir yapıyorum zannettim.
Odun konusunda bayağı iyiyiz. Biraz et basalım.
Oyunda kendi kurallarınızı belirleyebileceğiniz özel odalar oluşturabilirsiniz. Örneğin kaynak miktarını, harita büyüklüğünü, oyuncu sayısını ve hatta meteor yağmuru gibi doğal afetleri ayarlayabilirsiniz.
Odun 4000. Etimiz artışta.
Abi adam geliyor bana doğru. Desteğini alabilirim.
Adam güçlü değil ya. Ben hemen o zaman sana adam basamıyorum şu anda. İki tane asker gönderebilirim sadece.
A a a a yarray.
Önüne 5 tane asker yolladım.
Bir tane de kaplan yolladım peşinden Osman.
Adam şuraya yollasan iyi olur. Nasıl işaretliyorsun? Aha şimdi yarrağı yedim ben.
Dur birazcık sıkarsan dişini hallederiz. Yani çok az bir şey. Çünkü geliştirmedeyim şu anda, hiçbir şey yapamıyorum.
Ben de şu an geliştirmedeyim, an itibariyle yarrağı yemiş olabilirim.
Adam bana saldırdı Osman. Adam çok yüklü saldırdı Osman.
Erken dönemde başlangıç atlarını kullanarak düşmanı taciz etmek için ilk olarak bir ahır inşa etmeli ve birkaç at üretmelisiniz. Daha sonra düşmanın kaynak toplayan işçilerine veya savunmasız binalarını saldırmalısınız. Bu şekilde düşmanın ekonomisini bozabilir ve onu geriye düşürebilirsiniz. Ayrıca düşmanın nerede olduğunu ve ne yaptığını da görebilirsiniz.
Adam girdi bana, girdi. Götümü sikecek anlaşıldı aman kodumun çocuğu.
Abi adam alır diyorsan ekip yollayacağım.
Alır.
Elimiz kolumuz uzun yani. Bekir'in bizi yedirecek halimiz yok ki aman koyayım. Abi oha. Yolladım.
Ya beni yıkma ihtimali düşük ama.
Fazla zarar vermeden hemen geliyoruz abi.
Savaş seçimi, oyuncuların güçlü koalisyonlar oluşturmak için başkalarıyla müzakere edip ittifaklar kurabilecekleri veya oyunun gidişatını manipüle etmek için diplomasiye girebilecekleri diplomasi unsurlarını içerir.
Adam İslam'ın ordusu geldi. Allah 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 Allah.
Abi yalnız bırakmam demiştim.
Osman bas. Bas bas, şurayı toparlamak lazım. Bir zor burası. Bir kaleyi korusana, kaleyi. Kaleyi yıkıyor.
Osman hiçbir şeyin kalmadı anasını satayım. Adam kaleyi yıktı.
Yo, benim daha 26 tane askerim var.
Kaleyi yıkıyor kaleyi.
Geliyor daha yoldalar.
Kale yıkıldıktan sonra gelseler yani.
Abi kaleyi yıktırma, kaleyi yıktırma. Sen işçiler basışı yapsana. İşçi mi kaldı amına koyayım desene.
İşte şöyle bir şey kalmadı. Tüm askerlerimi yolladım.
Ben de her şeyi yolluyorum şu an. Tüm hakkımla alandayız. Ananı sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Adam bana geliştirmeye koydum yanlışlıkla. Kafamı sikeyim.
Gelişir ya.
Tamam.
Şuraya koysana adamları.
Nereye? Sen bitirdin mi kaleyi?
Kaleyi kolluyorum ben şu anda da.
Her çağda farklı ülkeleri veya kültürleri temsil edebilir ve onların özel birimlerini, binalarını ve araştırmalarını kullanabilirsiniz.
Osman bas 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 gönder adam gönder. <clears throat> Adam.
Abi dur, beni de sikecekler şimdi.
Adam dumanımızı çıkardı ya. Neyse şunlar bu evi tamir edin evi.
Orta geç dönemde son at birimini kullanarak at saldırısı yapmak için çağ atlamalı ve yeni araştırmalar yapmalısınız.
Ananı bacını sikeyim. Hafif geri çekiyorum abi, sen buraları şeyi bassana. Ben sana olmadı bir şeyler atayım.
Osman geliştirmen iyiyse asker bas.
Oyunun farklı oyun modları, haritaları, medeniyetleri ve oyuncuları vardır. Bu nedenle duruma göre esnek olmalı ve farklı stratejiler denemelisiniz. Oyunda şu anda 12'den fazla farklı medeniyet bulunmaktadır. Bunlar: Batı Asya, Avrupa, Doğu Asya, Amerika, Afrika, Türkiye, Rusya, Almanya, İngiltere, Fransa, Japonya, Çin ve benzeri.
Osman gelişip basman lazım artık.
Şu an gelişme evresindeyim abi de. Asker basacağım.
Oyun, ayrıntılı ortamlar ve çeşitli birim ve yapılar ile görsel olarak çekici bir grafik stiline sahiptir. Hem RTS meraklıları hem de tarih meraklıları için zorlu ve sürükleyici bir oyun deneyimi sunuyor. Oyunun atmosferik dünyasını, hikaye anlatımını ve ilgi çekici oyun mekaniklerini öven eleştirmenlerden genel olarak olumlu eleştiriler almıştır. Özellikle sürükleyici ortamları ve kıyamet sonrası bir ortamda çaresizlik ve hayatta kalma duygusunu aktarma şekli nedeniyle övgüyle bahsedilmiştir.
Adamları nereye çekiyorsun?
Adamları buraya çekmeyeyim mi? Amına kodumun çocuğu.
Oyunun şu anda erken erişim aşamasında olduğunu ve geliştirilmeye devam ettiğini belirtmek isterim. Oyunun tam sürümünde yeni oyun modları, yapay zeka rakipleri, yeni bir modern çağ, ülke özelleştirmeleri, binalar, yeni birimler ve daha birçok iyileştirme olacak.
Lan çok ağır bastılar buraya.
Şaka yapıyorsun. Geliyorum.
Arkadan gelmen lazım.
Geliyorum, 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 geliyorum. Anladım ben senin mantığı. Ama analarını siktim bu sefer. Abi seni var ya bunlar sahipsiz zannetti ha.
Sorma emmi.
Amına kodumun oğulları. Lan avradını sikeceğim şimdi.
Bastıysan aynı anda basalım söyle de.
Bas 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 bas. Amına kodum. Buna basmak denmiyor. Halk arasında tecavüz olarak geçiyor bu.
Yavaş yavaş adamların biterse biter, biz de biteriz. Tüm adamları gönderiyorum açı.
Hayır hayır, benim base'de basılıyor daha.
Toplu gitmezse güçsüz kalırlar, o yüzden diyorum. Ben hepsini birlikte gönderelim. Senin gibi ikimizinkini de birlikte gönderelim. Topları da gönderiyorum.
Yolla yolla. Bayağı girdim içeri abi. Yardım. Nerede bu? Aha.
Top geliyor top. Geride dur, yıkalım istersen. Buraya gel, burayı yıkacağız. Burayı, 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 burayı. Orayı boş ver, buraya gel, buraya bak, kale yapıyorlar.
Mavi sen misin abi? Sana doğru geliyorum.
Benim, benim.
Gir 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 gir.
Bak kodumun en iyi.
Osman adamların hepsini topla gel.
Geliyorum abi, ben şu sol üstten 48 işaretine tıklıyorum, basıyorum.
Bu bizi civata zannetti herhalde aman kodumun uşağı.
Amına koruz ya.
Tam burada beklet, burada beklet, burada beklet adamı.
Bunlar daha tanımıyor Koca Osman torunu.
Adamların burada beklesin hepsi. Ben de getiriyorum şimdi.
Buraya getiriyorum hepsini.
Şurayı yıkayayım ben de bir. Ben de getiriyorum mavilerin hepsini. Gelişmeden yıkacağız anlaşılan. Osman arkadan askerler gelmiş. Dur. Hep birlikte gireceğiz.
Nereden? Arka nere abi?
Arkanda. Arkanda. Şu bak şunlar şunlar hepsine birlikte girmemiz lazım. Bunlar silahlı.
Saldır amına kodumun, saldır saldır. Ananı sikim, silahlı adam yetiştirmiş.
Bunlara dal dal bir şey olmaz. Dayanamaz onlar. Kalelerini yıkacağım şimdi ben onları.
Allah'ım mızrağı amına dizine yırttım. <laughs> Koca koca soktuk geçti.
Bir af yok. Bizi civata zannetti de.
Avradını yedik adamın.
Ya benim işçi bile geliyor yani düşün. Biri kaybetti.
Aha alt F4 çekti orospu çocuğu.
Bu taraf zaten basit, buraya alırız. Bir tanesi kaldı Osman.
Dur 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 dur. Daha ulti gelecek benim.
Ulti mi gelecek diyor?
Benim ulti ananı sikim tam top yapmıştım ya.
Ya biraz mücadele kardeşim ya.
Ha, al amına koy. Al. Al. Al amına koyayım çocuğu seni.
Biraz mücadele ya. Bunlar çerez çıktı Osman. <laughs> Orada bana o imkanı verdin ya Osman.
Abi 10 numara dayanışma, 10 numara oyun.
Temizle temizle askerlere. Ya ileriyi göremedik ya.